Arkadaş 40 lira bilet, 2 mısır 2 su aldık etti 80. Gariban film izlemesin mi?
Alt tarafı 80 lira Kerem ya. Az konuş azıcık.
Kendim için demiyorum bebeğim ben. Garibanlar için söylüyorum.
Pardon canım, pardon şöyle. Sağ ol koçum. Oy. İyi seyirler Selin'ciğim. Merhaba canım.
Hoş geldiniz Veli Bey.
Birincisi sokarım böyle tesadüfe. İkincisi Selencim'deki cimekini sen neye dayanarak söylüyorsun pardon?
Koltuğuma dayanarak söylüyorum koçum. Nasıl? Koltuğuma ya.
Selen yer değiştirelim.
Ya Kerem.
Selen.
Ya hangi çağda yaşıyoruz Kero ya, Allah Allah.
Orta çağda yaşıyorum sana ne? Bu ne ya? Bütün protein tozları sinemaya gelmiş. Gel hayatım gel gel.
Aşkım.
Neyse ki üç boyutlu gösteren güneş gözlüklerimi takmışım. Aferin bana.
Yalnız biraz soldan çek sevgilim. Biliyorsun sağ profilim çok kötü. En yakın zamanda da şu burnumu yaptırmam lazım. O zaman like'larım 5 katına çıkacak.
Ne yapacağım be hayatım? İnsan doğarken kendi profilini seçemiyor ki.
Keremciğim, Keremciğim. Benim telefonum son model. Megapikseli en mega. Bununla çekelim daha temiz olur. Bir de fotoğrafı böyle alt açıdan çekeceksin ki görseli zengin olsun. Daha zayıf gözüksün. Bir de arka fonun en az Selen kadar güzel olması gerekiyor. Biz buna fotoğrafçılıkta, fotoğrafçılık dilinde denge diyoruz. Evet denge. Öğren bunları Kero. İsmail
Lan dengesini bozduğumu sen fotoğrafçı mısın, inşaatçı mı? Bir saniye. Hayırdır lan alt açılar mı alt açılar?
Kerem aşkım, Veli Bey, ay ne olur benim için kavga etmeyin.
Selenciğim, Selenciğim. Bir saniyeni alacağım, şu arkadaşı paramla ezeceğim, sonra lafı tekrar sana bırakacağım. Keremciğim, Keremciğim. Birincisi bana biraz saygılı ol. Ben senin mahalleden abin sayılırım koçum. İkincisi cep telefonumu kırdın. Üzüldün mü? <laughs> Hayır üzülmedim. Bilakis mutlu oldum, sevindim. Ya zaten alalı daha bir ay oldu ama sıkıldım. Gidip daha yeni ve pahalı bir modelini almak için bana bahane verdin. Teşekkür ederim koçum.
Velicim, parayla itibarı olmuyor gülüm. Burası İstanbul. Bırak cep telefonunu, 30 liraya adam şişliyorlar burada. Hadi Selen gidiyoruz.
Selen Hanımcığım, ben sizi eve bırakayım. Akşam olacak. Şimdi toplu taşımada boşu boşuna asaletin zararı görmez. Hadi lan vur. Burada mağdur duruma düşüp bir puan daha kazanayım.
Ulan toplu taşıma senden daha mı zararlı lan dümbük? Sanki son saniyede attığım kafa golüyle Dünya Kupası'nı memlekete kazandırmak gibi. Zidane'ı şimdi çok daha iyi anlıyorum.
Burnum kırıldı.
Au! Ne yapıyorsun Kerem? Hayvan mısın? Ne yaptın adama ya?
Gol be. Veli vurdu, gol oldu. Artık mağdurum. Selen bende.
Sayın dayıoğlu nasılsınız? Bir şeyiniz var mı?
Ah, ah, yok. Yani ev var ama yani yok. Burnum yok artık. Ah, olsun be Selen. Olsun. Senin için feda olsun. Nasıl olsa 50 bin dolar verir, kendime yeni ve sağlam bir burun alırım. Hem de dört delikli. <laughs>
Selen'cim Allah muhabbetinizi artırsın. Daha mevzu olalı bir dakika olmadı. Sen ne ara refakatçi oldun?
Veli, sen beni eve bırak en iyisi. Annem merak eder.
Ben seni eve bırakayım. <laughs> Ben seni götüreyim Selen.
Selen, değmez bir burun için.
Biz iki burunuz. Benim burnum da var. Unutma.
Bu arada arama beni, sana büyük tripteyim Kerem.
Kerem, ben de sana tripteyim. Beni de arama.
Ulan millete denk gelen manitaya bak, benimkine bak.
Evlat, bir Çin atasözü der ki, kimin getirdiği değil, kimin götürdüğü önemlidir.